Fiko, niye gelmiyorsun içeri? Geçmiş olsun. Ne oldu lan? Küs müyüz?
Estağfurullah abi, olabilir mi öyle bir şey?
Ee, ne böyle?
Dün gece için...
Dün gece yaşandı bitti Fiko. Önümüze bakacağız. Ha, senin yüzünden havuzun suyunu değiştirdik. Onun da hesabını ay sonunda senden keserim, olur biter. Ben Remzi abiye üzüldüm. Trafoya kafa atmış diyorlar, doğru mu?
Ya ben ölseydim de seni o duruma düşürmeseydim.
Lan drama queen. Ben senin ölmene müsaade ediyor muyum da? Ha? Yüksek ol, yüksek. Yüksek ol Fiko. Bana senin yüksek halin lazım. Yüksek ol ki intikamımızı alalım.
Emret şu dakika gideyim sıkayım kafasına.
Yok paşam. Onu sana bırakmazlar. Ben de ona cehennemi yaşatacağım.
Bir planın mı var?
Fiko, bana dal kavuk bir adam bul. Çakal cinsinden. Böyle yancı, böyle cıvık bir tip. Böyle civa gibi.
Faik.
Faik, ara.
Olur mu?
Ara ama benim önce kafamda deli sorular. Onları çözeceğiz. Şunun klimasını ben bilmeden aç.
Bu tipler kim usta? Ne dolanıyorlar ortalıkta?
Vallahi icraatını duyan geliyor aslanım. Sabah beri kovduğumun haddi hesabı yok. Al bunlarla da sen uğraş hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam.
Müsaade var mı, bir şey konuşacaktık.
Buyur.
Adım Faik. Tarla başında otopark işletirim. Hamdolsun işlerimiz iyidir. Yalnız bu haramzadeler rahat bırakmıyor. Ne dersen mekanım senindir. Beraber çalışalım, kazandığımızı beraber paylaşalım.
Kardeşim benim otoparkta falan işim olmaz. Sen yanlış anlamışsın mevzuyu.
Acele karar verme istersen. Hem yanlış anlamayın da daha yenisiniz bu işlerde. Yanınızda, yörenizde bu işleri bilen bir adam lazım.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi sen de boş bırakma otoparkını. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi. Hadi. Ramço, nerede abinin çayı?
Hemen getiriyorum abi.
Hadi. Hadi. Tiplere bak ya.
Faik abim.
Ha.
Fikret abiye ne diyeceğiz?
Dur be oğlum. Öyle tek lafla gelir mi oltaya delikanlı adam? Ha. Toy olandan başlamak lazım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ali Rıza Altay'ın kardeşi sen misin?
Hayırdır, ne yapacaksın?
Tamam tamam sakin. Niyetimiz iyi. Yol arkadaşlığı etmek isteriz.
Nerenin yoluymuş o?
Bak aga, Ersoylular ortak düşmanımız. Düşmanımızın düşmanı dostumuz olsun isteriz. Vallahi abinle konuşalım istedik ama çok ters adam ya.
Öyledir o. Anlamadan dinlemeden tersler adamı. Sen onu boş ver. Ne anlatacaksan bana anlat.
Eyvallah. Da yalnız böyle ulu orta konuşulmaz bu işler. Buyur gel mekanımıza geçelim. Başımın üstünde yerim var. Hem anlatacaklarım uzun. Buyur.
Senin ne derdin var bakayım Ersoylar'la?
İstanbul'da namusuyla iş yapmak isteyip de bunlarla sorun olmayan adam mı var? Her şeyimizi aldılar elimizden. Her şeyimizi.
Vallahi her şeyinizi de almamışlar. Otopark bayağı işliyor.
Çok şükür. Ama babamın bunun gibi çok yeri vardı. Bir burası kaldı. Zorla çöktüler aga. İhtiyar babam. Dayanamadı. Kalbine indi.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Da. Bu kadar zaman niye beklediniz intikam almak için?
Önce ben de sizin gibi tek tabanca dikileyim istedim karşılarına. Ama yanlarına yanaşmak ne mümkün. Sonra abi kardeş yaptıklarınızı duyunca vallahi helal olsun dedim. Öylece çıktım geldim mahallenize. Yıllardır araştırıyorum. Nereye girerler, nereden çıkarlar hepsini biliyorum. Aga, abini ikna edip güçlerimizi birleştirirsek işte o zaman beraberce sorarız yaşadıklarımızın hesabını.
Abimi ikna etmek kolay olmaz.
Ama ben bir yola girersem beni yalnız bırakmaz.
Eyvallah. Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Fincan, çabuk tazele oğlum Mert abinin çayını. Çabuk. Köpekleri sever misin? Bu da bizim Zümrüt.
Ne dedin ne dedin? Ulan Faik. Kırk yılda bir kedi olalı fare tuttun. Hadi.
Ne demiş?
Demiş ki İstanbul'da namusuyla iş yapmaya çalışıp da Ersoylularla sorun olmayan adam var mı demiş.
<laughs> Bunu Faik mi demiş? <laughs> Çok iyi ya. Ulan bin yıllık namussuz Faik. Şimdi bize namuslu mu olmuş? <laughs> Ulan çok iyi ya.
Ya.
Çok iyi. Bağlamış mı çocuğu?
Çocuğu kafa kola aldım diyor.
Güzel.
İstediğiniz zaman beline silah takar. İstediğiniz yere yollarım diyor.
Güzel. O çocuğu diri tutsun. Daha zamanı var onun. Biz şimdi şu önümüzdeki sevkiyatı halledelim. Kazasız belasız şu işi halledelim Fiko. Tamam mı? Ondan sonra ben o taksicinin kardeşini nereye yollayacağımı çok iyi biliyorum.